Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bir karşılaştırma yapacağız, yani bir kıyaslama yapacağız arkadaşlar. Adriano Tenorio Diriliş'le Tommy Tesco Diriliş'i arkadaşlar karşı karşıya getireceğiz. Kim daha güçlü diye. <coughs> Yanında Samet var arkadaşlar. Ee, kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ee, bu arada Samet'le benim V S gelecekti ama Samet'in boynu ağrıdığı için, ama çok kötü ağrıyormuş, geçmiş olsun kanka, o yüzden V S gelmedi, kusura bakmayın arkadaşlar. Sonraki günlerde inşallah diyorum. Şimdi e, arkadaşlar ilk önce kurt e, kim yani nasıl diyeyim. Kanka gel bir yanıma kanka. Ben bir tek tek vurayım sana. E, şöyle sayayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört vuruş attı, tamam. İyi. Gel kanka şimdi sen bana vur. Ben şöyle yan döneyim de. Gel kanka. Aynen. Ee, bakalım bu kaç vuruş atacak? Yüzde on iki vuruş. Tamam, neredeyse aynı sayılır. Şimdi geçtik güç vuruşuna.
Aynı.
Gel kanka.
Kıyaslama yapıyorum.
Aynen. Şimdi güç vuruşundayız. Şöyle bir. Şöyle iki. Kanka kaç kaldı? Şöyle dört. Tamam, dört vuruş atıyor. Sonra yüz on dokuz kaldı. Şimdi gel sen bana vur kanka. Bakalım o kaç vuracak. Samet kaç vuracak bana güç vuruşunda. bir, iki yüz otuz iki, yüz bir, yüz bir kaldı. Sonunda yüz bir kaldı ve dört vuruş. Aynen, o daha iyi. Lan düşüyordum. <laughs> Neyse düşmedim. Kanka şimdi sıra taklada. Gel kanka şöyle. E, duvarın karşısına geç kanka.
Bu en sevdiğim meşhur, meşhur tarafı zaten.
Kaç kaldı kanka can?
üç yüz üç.
Şimdi.
elli bir.
Aga bu olamaz on üç vuruş ya. Ha bir Ha bir, bir kere daha vurayım, belki oturtmamış falan olabilirim.
E, öyle yaptı yapacak şey.
Çünkü büyük ihtimal iki atacak ama.
Olabilir olabilir.
Gel kanka. Kaç?
iki yüz elli bir.
Aynen ikiymiş.
on vuruşa.
Aynen ben tam oturtmamışım. O yüzden üç atmış. Gel kanka şimdi sen bana takla at. Onun taklası daha güçlü yani. Tommy Tedesco'nun eldiveni olduğu için. bir, iki yüz yirmi beş. Kanka bir daha vur.
Daha iyi.
Aynen bu daha iyi. Tamam sen bir dahakine. Tamam tamam sıkıntı yok kanka, sana tek atacaktı. Ee, sana iki vuruş atacaktı. Kanka şimdi silahlara geçelim mi, ne yapalım?
Bu dört attı.
Silahlara geçelim yoksa V S mi atalım kanka?
Sen bilirsin ya.
O, on
Kanka. Dur sesim gitmemiş ona. Kanka.
Efendim.
Ee, V S yapalım yoksa silahlara mı geçiş yapalım? Ne yapalım kanka?
Silahlara geç.
Tamam. Ee, kanka silahlara geçiş yapalım. Kanka.
V S diğer.
Veya kanka V S atmayalım da kanka sonra silahlara geçiş yaparız kanka. Şu videoyu kanka şimdi ben burada durdurayım. Ee, sonra kanka kaldığım yerden devam ederiz. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Samet V S atamadı çünkü boynu ağrıdığı için. Hoşça kalın, bay bay.